Ya habibi yallah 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 ya habibi yallah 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 yallah. Maşallah. Dostlar, canlı yayında Basara'ya iniş yapmak üzereyiz. Demin bir oyundan falan attı, o yüzden giriş yapamadık. Canlar çok dikkatli oynayın. Geldim ben de.
Beyaz bir. Adam mı var abi?
Ben şu an AFK'yken vurmaya çalışıyor.
Öl lan.
Ben çok vurdum lan bir tanesini.
Öl lan.
Oy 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 oy.
Şu anda her an bir fight'e girebilirler.
Yok yok arkalanma.
Canlar sessiz. Bir dakika canlar.
Aynı anda sprey atalım abi.
Gördüm.
Aa pardon.
Aldım birini.
Güzel abi.
Çok yaklaştı.
Enderbug var orada.
Başka nerede?
Yanında adam var.
Gördüm. Aa, bana sıkıyor ya.
Hayırdır Sördüraş? Benim kime mi sıkıyorsun?
Adamı sıkıyorum abi. Şey taşa geliyor nedense.
Şapla ense köküne vururum, tut şunu.
Hani benim.
Atakan susana lan.
Güven.
Aa şurada.
Smoke
Ya smoke
Tepki
seçiyor abi.
atıyor smoke.
çalışmıyor.
Susana lan, şaplak vuruyorum.
Tepki çalışmıyor.
Abi smoke var.
Şurada abi. Atakan çok güzel smoke.
Atakan nereye gitti oğlum, sunmuyor.
Şu tarafta adam var.
Şaplak vuruyorum orada hiç sunmuyor. Ayıp ya.
Abi bilgisayar bir FPS'e düştü, o yüzden konuşamıyorum.
Aa canı yok onun.
Lan.
Şurada.
<laughs>
Çok vurdum ya ölmedi.
Lan.
Helal.
Vay anam vay. Vay babam vay. Nerede bu millet?
Şu anda Özcan Doğan KSV çok güzel bir spreyle öldürmeyi başardı.
Evet.
Yalnız benim karşıma adam çıkmadı ha.
Özcan ekibi çok güzel ilerliyor.
Hakikaten benim de ya. Sıfırla adam.
Abi benim çıkarsa çok fena ederim.
Sıfırla.
Ben şimdiden söyleyeyim, sonra ağlamayın.
Keleş. Şimdi ise takımların 5 leşleri var. Özcan Doğan adamı görmüş gibi bir.
Hmm.
Lan dur dur.
Özcan Doğan görmüş gibi davranıyor şu anda adamı.
Nerede adam? Adam mı var?
Ama bir hırrımı görmemiş.
Hı.
Ama göremedi. Özcan Doğan gize bakmasına rağmen. Ay, Özcan Doğan gördü.
Lan yumruk atma, adama sıkamıyor.
Nerede adam? Nerede?
Adam nerede adam?
Özcan Doğan çok fena vurdu adama. Helal olsun ona. Özcan Doğan.
Oo. Güven kafanı ya, güven kafanı
Aa.
Ya adam nerede
ya.
Saldırın karşıda karşıda karşıda,
adam?
Oğlum F2 çalışmıyor.
gelin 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 gelin. Tamam sus, dur dur dur, sus sus.
Lan mark the location at. Konum at. Konum konum.
Sus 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 sus.
Kaleyi şu anda
Konya yolundayım Konya.
La koy. Oğlum bu hile mi? Nereden benim burada oğlum görüyor?
Dur dur geliyorum.
İşte bak şimdi bu hiç hoşuma gitmedi.
Nerede abi adam?
Başka yerde var ha, bak 10 kişi
Bir dakika abi.
Önde.
var daha.
Hile hile kesin hile. Çünkü ben.
Solda da adam var.
Sağdan geliyor.
Sen kimin ekibini? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş, sen bizi karamürsel Tarzan gibi uçuyorum lan.
PS7. Helalsin abi.
Vay be, Just Alpha.
Özcan Şevki.
Just Alpha.
Çok güzel bir vuruş.
Gerçekten
Adamlara bir HS çakmışım abi o.
Teşekkürler canım benim.
takım 7
Teşekkürler. Ense köküne şaplığa vurdum Atakan'a. Al bir tane smoke atayım.
gerçekten gerçekten çok fena oynadı.
Senin de sağlık abi.
Ve takım arkadaşını bir adet smoke attı becerdi.
<laughs> Bir adet.
Vay be, yani Şevki Özcan'a bak sen.
Bir adet smoke başlıyor.
Bir adet smoke bağışında bulundu.
<laughs> Smoke bağışı.
Benim canım yok, bu adam bana çok güzel.
Bir Allah Allah.
O 2.
Şu tepenin arkasında da adam var.
Ya oğlum hiçbir şey alamadım.
Önümüzdeki tepenin orada da adam var.
Dikkat edin.
Nerede lan?
Şaplak yemeye müsait bir pozisyondayız.
Aa, 4 kişi kaldı abi son. Hiçbir şey yok.
Aman tanrım.
Bekle, ara basacağım.
Abi sıfırleşim var. Sıfır sıfır sıfır.
Mustafa ölüyor.
Özcan Şevki takım 7'deki Halil'e çok yaklaşıyor. Her an bir fight çıkabilir.
Oğlum niye söylüyorsun? <laughs>
Nasıl çok yaklaşıyor ciddi misin?
Gerçekten çok fena yaklaştılar. Takım 7'deki Halil bunların sesini almaktadır.
Vallahi önde olabilirler ha.
Şu anda
Kastı.
Aha.
Burada önümde.
ama teslim alamadılar. Ve Single çok güzel bir
Aldım.
Abi.
atışla Halil'i yaptırmayı becerdi.
Oğlum burada burada adam burada.
Çekti abi bu. Çekti. Aldım.
Özcanlar gittikleri her yerde toz duman ediyor.
Ya benim önüme adam çıkmadı
Yargı modun.
Buradan Özcanlara
ya.
Dur lan.
büyük bir alkış.
Ben de bir tane
Şu anda ekiplerinin tam olarak 8
Avuk var.
Kullandım birileri var burada, ses alıyor.
kişileri var.
Sanmıyorum. Gelin alana gidelim, alana. <laughs>
Aynen abi. Aynen siz. Alana gidiyor işte.
Bunu
Ya alanı
Ya bir insan niye alana gider?
Doğan tam sana yakışır.
Biz adam arıyoruz, adam gidiyor alana ölüyor ya.
hangisi?
Hak et.
Üzerindeki
Kişi ölmüş.
Şevki abi kimler kaldı? Abi onlar da yatmışlar abi bir yere ya.
kırmızı.
Hay ben sizin.
Onlara şimdi bulacağım ben.
Ya valla.
Yatmışlar abi içeri.
Konum at.
Adamlar uzaklar mı yakın? Neyse boşver.
Şu anda takım 4'teki TSTH ve VD W Rohit şu anda zehirlemiş bulunmaktalar. Evet, böyle
Kanka uzaktan diyorum.
Onlar ta alanı ortalamıştır şimdi onlar bizi.
yılanlar, böyle yılanlar. Evet. Bu yılanlar çok zehirlidir.
Bu yılanlar dünyanın en
Zehirli yılan. Tıs.
En zehirli hayvanı.
zehirli ve <laughs>
<laughs> En zehirli hayvanı.
bu yüzden hayvanlardır.
Bizimleri görmeniz lazım. Ve şu yapmış bulunmaktadır.
O yüzden onları öldürelim.
TR King
Onur önden salak da alamazsa biz vururuz.
<laughs>
Lan ne alaka ya?
Madem ki bu sigara zararlı ise neden toprakta filizleniyor?
TR King herhalde
Oğlum korkutma bak. Adam arkamdan falan çıkar valla.
Veriyor. Yanda gibiler ama.
Var ya.
Vıy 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 da vıy.
Ne yapıyor lan bunlar? Nerede bunlar?
Mesnevi'den ders aldım, döndüm Mevlam'a.
Neredeler bunlar ya?
Aa nereme yaklaştım lan ben hani adamları göremiyorum.
Ya kesin şunun içinde ya.
abi size ne yaptıklarını bakayım mı? Abi ekran açıyorum, baksana abi.
Ya orada bak. Orada yatan
Açma ya.
Yerleri tam olarak gözükmüyor.
da.
Yerleri tam olarak gözükmüyor.
Oynuyor ne?
Sadece dediklerini gösteriyorum abi.
Vay be Kurustan, sağlık olsun abi,
Aynen.
Baksanıza şunu.
abone olmayı unutmayın canlarım.
Aa belki onlar alta yapmıştır.
Masnavi'den darı saldım.
Yakın mıyız?
İstediği kadar yere alsın.
Aa.
Çıkacaklar bir yerden.
Biz neredeyiz?
Harita aç, harita aç.
Biz neredeyiz onu göster.
Bakın bakın nerede? Hayır bak.
Oğlum adamların yerini gösterme abim ya Atakan.
M'ye bas. Abi bir dakika gördüm.
Nerede?
Kızacağım mı Atakan?
Hele.
Nerede vurdunuz lan?
Bekle bekle bekle.
Hele.
Taş.
En sonunda kill
Ta.
Mesela
aldık.
Kardeşi geliyor ta.
Abi ben adamların yerini göstermedim abi haritayı açıp. Ben sadece onların olduğu bölge, sadece onların yüzlerini gösterdim ben.
Tamam olsun, gösterme abi.
Ben zaten Atakan'ınkinden görmedim ki.
Açıktan
Ben sadece abi
Kafası
oynak kalır.
hayır yaptıklarını
görünüyor o kadar yakın.
asla canım asla.
gösterdim sadece.
Asla asla oğlum ne alaka ya.
Hiçbir yeri göstermedim bak.
Şimdi gene yat. Gene yatmıştır ya.
Vıy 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 da da
Abicim niye bu kadar çok yapıyorsun?
Şu anda TS Tahar kaçırıyor.
vıy ya.
Ve Özcan Doğan yaklaştı.
Lan.
Tahar'ın Tahar'dan başka yapabileceği hiçbir şey yok. Özcan Doğan gerçekten yaklaşıyor.
Tamam Atakan ses.
Ve şu anda 3 kişi olarak rush atıyorlar. Özcan Doğan çok yaklaştı.
Aldın onu lan helal.
Ve M762'siyle
Ay be.
Ya Şevki abi molotof diyordum ya.
Evet dostlar, bu videoyu atak mı gerek var mı bilmiyorum.
Abi önümde. <laughs> Gerek yok.
Abi,
Kendisi bir leş aldı diye diyor.
ben çok güzel sundum.
Atak atak ya güvenmiştim.
abi güvenilirli
Neyse Atakan da
Yok.
eleştiren
Abi
sunmuş diyelim.
aynen abi.
Şey olsun böyle.
atmayak ya.
Atakancımın güzel sunumuyla win'i aldık.
Atakan eşliğinde Karakin maçı oynanıldı.
Tamam oğlum dur bitiriş yapayım. Şapla ensesine vurdum. <laughs> Güzel bir win aldık canlı yayınımızda. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Have you ever felt?
Are you listening?